Aman efendim, kimler varmış burada? İsim ne? Efe. Merhabalar, senin ismin ne? Elif. Elif merhaba. Senin adın ne? Hamza. Senin adın ne? Burcu. Sen?
Hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Buyurun çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Burası, hadi oturun bakalım. Burası bir, bir B sınıfı.
bir B sınıfı.
Oo maşallah. Evet, bir B sınıfı. Peki e, bizi tanıyor musunuz? Kim? Sınıf başkanı var mı? Daha sınıf başkanı yok. Kim o zaman söz almak ister? Evet. Sen söyle. Kimim ben? Kopya vereyim mi? Evet. Şimdi <clears throat> bugün niçin buradayız peki? Bugün ne gün? Karne dağıtma günü. Evet, bugün karneleri dağıtacağız. Peki heyecanlı mısınız? Peki e, okumayı yazmayı öğrendik mi? Maşallah. Bir B sınıfı çalışkan. Size bir bir şey paylaşayım mı? Ben de bir B sınıfı öğrencisiyim. Ben de sizin gibi bir B'de okudum. Sonra büyüdüm büyüdüm vali oldum. İnşallah siz de geleceğin valileri, milli eğitim müdürleri, öğretmenleri, polisleri, hakimleri, savcıları, her ne gönlünüzden ne geçiyorsa siz de ileride büyüyeceksiniz. Bu memlekete, devlete, millete, annenize, babanıza, sevdiklerinize hayırlı bir insan olacaksınız, değil mi? Hadi o zaman bugünkü başarınızı hep birlikte kutlayalım. Karnelerinizi dağıtalım.
Ben gel.
Evet. Milli Eğitim Müdürümüz, hadi gel. Milli Eğitim Müdürümüz.
Al bakalım Eren.
Hadi. Aferin sana. Bak bunu düşürme böyle
Kasım. Kasım'ın gel bakalım.
Bence, bence velileri de alsaydık daha iyi olmaz mı?
Diğer sınıflara.
Ha, o zaman anneler babalar. Diğer sınıfa. Tabii anneler babalar diğer sınıfa.
Bu fotoğrafı gülmeyene verme. Herkes gülecek. Çekerken söyleyin. Evet. Çekiyor Sayın Valim. Evet. Evet, bugün öğrencilerimizin karne sevincini paylaşmak maksadıyla okullarımızdayız. İlimizde doksan iki bin beş yüz ilk, orta, lise öğrencimiz ve beş yüz elli okulumuzda bugün eğitim, öğretimin birinci dönemini bitirmiş oluyoruz. Başarıyla bitirdik. Ben bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize öncelikle iyi tatiller diliyorum. Bu süre içerisinde güzel bir tatil geçirmelerini tavsiye ediyoruz. Tabii tatilde e, hep e, dinlenme değil, ara sıra e, kitap okumak e, ve öğrendiklerini unutmamak için e, derslerini çalışmalarını da tavsiye ediyoruz. Bu vesileyle öğrencilerimizin başarısı için emek sarf eden, başta e, öğretmenlerimiz olmak üzere okul idarecilerimize, İl Milli Eğitim Müdürümüze, İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlarımıza ve e, tabii ki velilerimize e, şükranlarımızı iletiyoruz. Tebrik ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, Rabbim evlatlarımızın bahtını güzel ve e, hayırlı eylesin diyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.